Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere şöyle kahve yanında ikram edebileceğiniz harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Kurabiye diyorum ama bu İtalyanların Ala Noche Biscotti kurabiyesidir. Ve hemen tarifini sizler için buldum ve deniyorum. Çok lezzetli, öncelikle onu söyleyebilirim. iki adet yumurta akını karıştırma kabımın içerisine ekledim. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ettim. Şöyle güzelce tel çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Çok fazla güç harcamanıza gerek yok. Birazcık karıştırıp böyle sakız kıvamı elde ederseniz yeterli. Hafif beyazlaması bizim için yeterli olacak. Mikser kullanmanıza bile gerek yok. Onu söyleyebilirim. Beyazını böyle köpürtmediğimiz için mikser kullanmanıza gerek yok. Sadece içinde şekeri biraz eritmeniz yeterli olacaktır. İşte tam olarak böyle sakız gibi bir kıvam alacak. Karıştırdık ve gördüğünüz gibi sakız gibi bir kıvam aldı. Hemen bu karışımın üzerine ceviz ilave edeceğiz. Bir su bardağı cevizi ekledim. İri kıyılmış ceviz, bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Ve bir su bardağı daha iri kıyılmış cevizimi ilave ediyorum. Güzelce önce tel çırpıcıyla denedim ama güzel olmadı. Daha sonra silikon spatula ile yaptım. Size de onu tavsiye ederim. Karıştırmaya silikon spatula ile devam ediyoruz. İsterseniz tahta kaşıklardan da yararlanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Yumurta aklarıyla şekeri cevize güzelce yediriyorum. Zaten topaklanıyor kendi kendine. Bu şekilde güzelce karıştırarak yedirdim. Şimdi tepsiye dizme zamanı. Bunun için pudra şekeri kullanacağız. Biraz cıvık bir kıvamı var. Gördüğünüz gibi içerisinde un kullanmadık. Tamamen glutensiz. O yüzden çölyak hastaları da gönül rahatlığıyla tüketebilir. Öncelikle elimizde bunu top haline getiriyoruz. Daha sonra şöyle yakından göstereyim. Daha sonra pudra şekerinin içerisine atıyoruz. Böyle pudra şekerinin içinde bir çeviriyoruz. Ki o yapış yapışlığını alsın. Şu anda hamur yapış yapış. Elimize de muhtemelen yapışacak. İsterseniz tatlı kaşığı kullanarak porsiyonlayabilirsiniz. Direkt pudra şekerinin içine atıyoruz bu şekilde. O yüzeyindeki yapışkanlığı pudra şekeri alıyor. Ve bu şekilde tepsiye diziyoruz. Oldukça da bereketli oldu. Çok büyük yapmanıza gerek yok. İsterseniz üzerine böyle çimdikler atabilirsiniz. Fakat tepsiye biraz yayılıyor hamur. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok yakın koymamanızı tavsiye ederim. Şöyle tepsiden ben yakın çekim yapayım. Çimdikler attım ben üzerinde.
Daha sonra yüz seksen derecede yaklaşık on beş dakika kadar pişiriyoruz ve pişirildi. Gördüğünüz gibi yayılmış, biraz birbirine yapışmış. Ben çok yakın koymuşum. O yüzden siz o kadar yakın koymayın diyorum. Şöyle bir doku testi yapalım. Dışı kıtır kıtır, içi acı badem kurabiyesini andırıyor. Muhteşem bir lezzeti var. Kahve yanlarında özellikle tercih edebilirsiniz. Şöyle bir kere daha size iç dokusunu göstermek istiyorum. Böyle dışı kıtır kıtır ve içi yumuşacık. Gerçekten damaklarda iz bırakacak. Harika bir lezzeti var. İtalyanların en çok sevdiği kurabiyelerden biriymiş bu kurabiye ve, e, gerçekten tadı da muhteşemdi. Denemenizi mutlaka öneriyorum. Şöyle yakından size bir sunum da yapayım. Daha sonra, e, kahve yanında da ben tüketeceğim. Kahvemi yaptım. Kahve sunumumu bile hazırladım. Evet efendim, videonun sonuna yaklaştık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.